Herkese merhabalar, ben Ebru. Umarım çok iyisinizdir. Evet, şimdi bu açılım <laughs> aklımdaki kişi biz ayrıldıktan sonra ne durumda? Hayatında neler oldu, neler değişti? Ben aklına geliyor muyum? Benim hakkımda ne düşünüyor? Şöyle birazcık incik cincik <laughs> aklımızdaki kişinin düşüncelerini, kalbini, size adım atacak mı, atmayacak mı, olası gelecek durumuna bir bakmak istiyorum. Bununla birlikte benim Instagram kanalıma ya da buradaki bu videonun altına olacak şekilde eğer açılım yapmamı istediğiniz bir konu başlığı varsa lütfen ama lütfen yazın. Çünkü yeni bir kanal olduğum için birçok açılım yapmak istiyorum ve o yüzden burada çok fazla sık sık videolar yükleyeceğim. Bunlar sizin duymanız istediğiniz, yani duymak istediğiniz konular olursa da daha iyi olur benim için. Hem siz cevap almış olursunuz, rehberlik almış olursunuz. Hem de benim için de konu başlığı bulmuş oluruz. Çok da güzel olur. <laughs> Şimdi bununla birlikte yeni gelen, eğer şu anda beni yeni izleyen aboneler varsa, izleyiciler varsa kanalıma abone olmayı, videomu eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve güzel yorumlarınızı emoji bile olsa yapmayı eksik etmezseniz çok sevinirim. Yeni bir kanal olduğum için çünkü birazcık böyle destek gibi de olmuş olur. Çok da mutlu olurum. Evet, şimdi lafı çok uzatmadan <clears throat> bir bakalım bakalım. Aklımızdaki kişi bizden sonra hayatında neler olmuş? Şu anda ne durumda? Bize ne söylemek ister? Şunu alacağım. Evet. Bizimle nasılmış ve bizden sonra nasıl olmuş kartı çektim. Bu bizden sonraki kartı, bu da yani biz dediğim işte siz oluyorsunuz. <laughs> Ben de kendime özel açılım yapmadığım için burada açılım yapıp ben de kendime <laughs> uyanı alıyorum açıkçası. Çünkü o kadar vaktim yok ki kendime özel açılım yapamıyorum. <laughs> Hadi bakalım başlıyorum. Evet, bizden sonra yanmak kartı geldi. Yani İlişki bittikten sonra beni dinleyen sevgili gönül dostum sana diyor ki sonundayım, tamamen yanmışım. Her şey beni hasta ediyor. Şu anda her şey kafamın içinde büyüyor. Artık yapamam. Ben sadece bir insanım. Lütfen beni şimdi yalnız bırak. Hayatımda neler olup bittiğini tam olarak bilmiyorum. Ama bu durum beni yoruyor. Bunu yalnız yapmalıyım dediği nokta var. Sizinle birlikte nasılmış bir de ona bakalım. Burası tamamen bilinçaltı zaten okuması şu anda aklınızdaki kişinin. Sizinle birlikte ben sadece mutluyum. Başarı dalgası üzerinde yüzüyorum. Seni düşündüğümde içimde havai fişekler patlıyor. Umarım bu duyguyu sana iletebilirim. Sevinçli hissediyorum yazmış. Sizinle birlikteyken kesinlikle mutlu olduğunu burada söylüyor. Peki gerçekten size söylediği gitme sebebi ya da ayrılık sebebinizle alakalı duruma bir bakmak istiyorum. Gerçekten doğru muydu? Yani ayrılık nedeniniz gerçekten onun kafasında da doğru muydu? Bakalım neden ayrılmış sizden? Ayrılık sebebiniz tabii ki biliyorsunuz siz ama gerçekten doğru muydu? Bir bakalım. Evet. Şimdi şöyle söyleyebilirim ki bir defa çok stratejik bir şekilde kendisi sizin hayatınızdan çıkmış. Aslında sizle gerçekten ama gerçekten çok mutluymuş ve siz kalbinde gerçek anlamda bir sevgi barındırıyormuş diyebilirim ama stratejik olarak sanki ailesel faktörler de olabilir. Bu durumla alakalı ailesel faktörler de olabilir. Ya da çözümleyemediği bir üçüncü kişi durumu olabilir. Üçüncü durum şeklinde de bunu alabilirsiniz. Yani sanki bağlılık noktasında burada sizi terk etmek zorunda kalmış gibi bana kartlar bu şekilde verdi. Yani bir şeye bağlı, bir aileye bağlılık olabilir, maddiyatla ilgili bir bağlılık engel olabilir.
İşte üçüncü kişiyle alakalı olabilir, evli olabilir, yani nişanlı olabilir, bilemiyorum. Artık siz durumunuzu biliyorsunuz. Bu bağlılıklarla ilgili konularla sizden ayrılmış. Ama bu ayrılık onun kalbinde gerçekten ama gerçekten hiç de iyi sonuç vermemiş. Çünkü sizinle birlikte mutluluğa adım atacağını bilirken, mutluyken ya da ilişki sürecinizde sizden gittiğinde gerçekten ama gerçekten kalbi kırılmış, parçalanmış ve çok üzgün bir şekilde şu anda diyebilirim. Aklınızdaki kişi. Peki. Şimdi kalbine bir bakalım. Bu düşüncesiydi. Kalbinde neler hissediyor size karşı demek istiyorum. Ve zaten kart kendini attı. Oo, çok iyi. Kartlar kendini atıyor. <laughs> Söyleyeceğim şimdi hangi kartların çıktığını, orada görülmeyebilir çünkü. Bir kart daha alacağım. Aa, ay çok güzel çıktı. Bakın. Şimdi atan kartlar sevgi meleği ve para tutan kadın kartları ve benim seçtiğimde kalp tutan erkek. Gerçekten ama gerçekten sizi çok değerli buluyor, sizi güçlü buluyor, sizi işinde gücünde başarılı, her konuda aslında sizi çok başarılı görüyor bu kişi ve sizi ciddi anlamda çok ama çok seviyor. Yani sevgisinden burada şüphe etmeyin. Bunu net bir şekilde söyleyebilirim. Herkes için uyumlu olmayacak kolektif açılım sonuç itibariyle. Ama diyebilirim ki burada gerçekten bir büyük bir sevgi var yani. Ciddi anlamda büyük bir sevgi ve büyük bir değer besliyor kalbinde bu kişi size. Evet, gerçekten çok ama çok güzel çıktı. Hadi devam edelim bakalım. Peki, bu blokaj ya da engellerinden kurtulup arayacak mısın bizi diyelim, soralım. Hadi bakalım kolektifimin adına. Arayacak mısın? Bir kart daha alacağım. Tamam, geldi o da. <laughs> Şimdi güç meleği kartı, takdir ve onunla birlikte de romantizm kapısı geldi. Şunları şöyle alayım.
Evet, bu kişinin engeli her neyse, blokajı her neyse aranızda gerçekten ama gerçekten çözmek istiyor. Bir güce geleceği nokta söz konusu ve sizi çok değerli görüyor. Siz onun o çalılıklar içinde açan çiçeğisiniz. Yani o şekilde sizi görüyor. Ve aranızdaki bağ ruhsal bağlantı olabilir. Bunu söyleyebilirim. Çünkü gerçek anlamda böyle bir güce gelecek ama bu ruhani bir güç de olabilir. Ya da aranızda işte o ayrılığınıza sebep olan her ne varsa bununla ilgili bir çözüm bulacak gibi duruyor. Çünkü siz onun için çok değerlisiniz ve bu yüzden sizin o değerinizin farkına da varacağı noktada diyebilirim. Ve çok güzel bir şekilde sizi arayacak, mesaj atacak ya da kapınıza gelebilir, romantik bir şekilde gelebilir. Hatta bunu söyleyebilirim. Yani çat kapı hop romantik bir şekilde böyle ben geldim diyebilir açıkçası. Burada net bir şekilde verdi. Peki ne soralım? Şu anda anın enerjisiyle, ne zaman izlerseniz izleyin tabii ki ben zamansız <laughs> zaman açılım yapıyorum ama şu anda bakalım enerjisi ne durumda? Evet, şimdi enerjisi ne durumda? Aklımızdaki kişinin enerjisi ne durumda? Kolektifimin adına almam gereken mesaj dedim. Yere attı kart kendine. Bakalım neymiş? Eli kolu bağlı. Buyurun. <laughs> Çok da şaşırmadım açıkçası yani. Evet, gerçekten şu anda kendini eli kolu bağlı şekilde hissediyor. Bir adım atamayacağım. Ben nasıl yapacağım, ne edeceğim? Çok üzülüyorum, çok kırılıyorum ama nedense bu engeli aşamıyorum. Ya da engel durumunuz varsa sosyal medya aracılığıyla engel durumunuz varsa WhatsApp, Instagram veya Facebook artık neyse bu engeli aşamayacağını ve bununla ilgili bir arayışa gireceğini, belki arkadaşlarınızdan da destek alabilir, belki işte aranızda büyük bir engel varsa evlilik gibi, üçüncü kişiler gibi bunlarla ilgili artık bir bitiş noktasına ulaşmak istiyor ya da işte aile faktörleri varsa da bununla ilgili düşünceler içine girmiş diyebilirim. Ama en nihayetinde şu anda eli kolu bağlı. Ama size gelmek istiyor mu? Evet. Sizi aramak istiyor mu? Evet. Sizi seviyor mu? Evet. Evet, evet. Çok fazla bir sevgi var burada. Ama gerçekten şu anda ciddi anlamda çok üzgün diyebilirim. Çünkü çaresiz hissediyor kendini. Net bir şekilde burada çıkmış o çaresizliği. Peki bu engeli nasıl aşacak veya aşabilecek mi gerçekten ben merak ettim şu anda sizin adınıza soruyorum.
Kart kendini açık attı, o yüzden almayacağım. Şöyle bir şunu almak istedim. Evet, yani sezgisel olarak bu engeli aşmak çok istiyor. Dediğim gibi düşüncesinde kesinlikle var. Bir ilham, bir yardım bekliyor gibi sanki böyle. İlahi plandan ona destek gelsin ve size gerçekten ama gerçekten bu ilahi planla gelen destekle birlikte kavuşmak istiyor. 14-41 rakamları da burada gözüme çarptı. Belki kişiler için önemli olabilir. Aynalama gibi düşünebilirsin. Aman görünmüyor ki. <laughs> İstiyorum hep göstermek ama hiç bu kartlar benim parlıyor. Peki aranızdaki bağ ne olacak? Nasıl olacak? Yani tamam, evet aşk var, sevgi var ama bu durumları aşamayacaksa eğer, yani nasıl olacak? Onu beklemeli misiniz dediğim anda çağların şifacısı geldi. Yani 51 ve 41 geldi bu arada. Bu durum kesinlikle ve kesinlikle artık bir şifaya varacak. Evet, gerçekten size uzanan eller ya da ilahi plan, <clears throat> pardon bir yudum su alacağım. İlahi plan tarafından şifalanacağınız konular burada net bir şekilde yine söyleyebilirim. Tamam, peki. Sevgili aklımdaki kişi, gerçekten seni beklemeli miyim? Yani bu şifa olasılığı tamam var, sevgi de var ama sen bu güce ne zaman geleceksin? Ben seni gerçekten beklemeli miyim? Yani bir denge söz konusu diyebilirim. Bu konuda çok düşüneceksiniz. Belki de araştırmalar yapacaksınız. Ben ne yapabilirim noktasında olabilirsiniz. Yani ben nasıl yardım edebilirim? Ben ne yapabilirim diyebilirsiniz. Bununla birlikte ona yardım edebilirsiniz bu konuyla ilgili. Evet, şu anda belki de hiç görüşmüyorsunuz, hiç iletişiminiz yok ama bir iletişim noktası olursa sanki birlikte bir ortak çözüm bulabilirsiniz gibi geldi bana. Ben buradan öyle hissettim. Kaygılandığınız her ne durum varsa gerçekten ama gerçekten artık bir dengeye yani o dengenin oturmasını istiyorsunuz. Çünkü bu kaygılardan gerçekten çok yorulmuş burada şu anda beni izleyen kişi. Bu kaygıların artık bitmesini istiyorsunuz ve bunun üzerine çok fazla düşünce var diyebilirim. Bununla birlikte gerçekten ama gerçekten içsel olarak Bir yöneliş var. Yani bir dua var, bir istek var ve aklınızdaki kişi sizin, sanki ben böyle hissediyorum ki burada bir ruhsal bağlantı söz konusu. İkiz alev, dual ruhu ya da ruh eşi olabilir. Olmak zorunda değil ama gerçekten siz çok birbirinizi sevmişsiniz, sevmeye de devam ediyorsunuz ve onun içsel olarak kalben, ruhen, beynen her şekilde onunla siz tamsınız ya, tamamlanma var burada yani. Gerçekten ama gerçekten böyle hissettiğiniz noktalar var. Dediğim gibi size iletişime geçmek için belki birilerinden destek isteyebilir. Engel varsa üçüncü kişiler yani yardım için araya sokulabilir burada. Evet. Bir de bakalım melek kartlarımız bize ne diyecek? Nasıl bir mesaj verecekler? Şöyle bir bakalım hadi. Neye dikkat etmemiz gerekiyormuş? Ne yapmamız gerekiyormuş? Şöyle bir kartlarımıza bakalım. Evet, maddi ihtiyaçlar sihirli ve beklenmedik bir şekilde karşılanıyor. İyi niyet göstergesi şükran dolu bir kalple alma verme dengesine geliyor diyor. Tutkunu takip et, her türlü meydan okumaya hazırsın. Heyecan ve maceralı fırsatlar, iyimserlik, cesur olmanız gerekiyormuş burada. Evet, bir dilek tut, hayallerin gerçek oluyor. Neşeli bir döneme de giriş yapıyorsunuz. Hadi bakalım, inşallah öyle de olsun. <laughs> Peki şu anda aklınızdaki kişi ne durumda? Tekrar bir bakalım. Siz ne durumdasınız? Karşılıklı. Karşılıklı bir bakalım. Şurada bir kartım döndü. Onu çevireceğim. Tamam. Şöyle. Evet. Oo, <laughs> Evet, şimdi bir döngüde karşınızdaki kişi ve gerçekten bazı şeylerin azaldığı durumlar söz konusu. Yani bu başarıya ulaşmaya, size ulaşmaya engel olan her ne varsa burada bir azalma var. Yani şöyle daha sevindirici başarıya adım atmaya çok çok az kalmış. Sizin tarafınıza baktığımda da ön sezi ve tezahürün gerçekten ama gerçekten hayatınızda olduğu, dedim ya, ruhsal bir bağlantınız olabilir. Bırakmanız gereken, serbest bırakmanız gereken düşünce ve durumlar olabilir sizin de. Belki de bu serbest bırakışı ardından bu kişi size net bir şekilde gelecek, başarılı ve çok da sevindirici haberler verebilir. Her ne konu sizin aranızda engelse artık başka kapılara bakmanız gerektiği ve o karanlık duygudan, o düşünceden, o kalıptan çıkmanız gerektiğini burada söyleyebilirim. Çünkü siz o hata, ne hata yapmışsa ya da ayrılığınızdan her ne neden olduysa bununla ilgili artık gerçekten bir bırakmaya, yani bırakma noktasına geçmeniz gerekiyor ki onu da etkilemeden net bir şekilde size adım atabilsin. Evet. Şöyle son mesajlarımızı da alalım bakalım. Size ne söylemek ister? Aranızdaki ilişkiyle alakalı ne demek ister? Evet, şu anda gerçekten sizi çok seviyor. Yani o yüzden çok fazla böyle açık, yani çok uzun tutmadım. Çünkü ciddi anlamda çok güzel bir sevgi gördüm ve engeller gördüm. Bu engellerin sanki ikinizin arasındaki sorunlardan ziyade böyle daha farklı boyutlar hani olduğunu söyleyebilirim. Evet, ışığınızı başkalarına yayın. <clears throat> Dedim ya, işte bir şeyleri bırakın, daha başkalaşmaya çalışın. Yani bunun için efor sarf etmek, büyük aşk, atmanız gereken adımları atmaya değer diyor. Yani bu kişi için gerçekten atmanız gereken bir adım varsa sizin de atmanız gerektiği, belki de yeni bir başlangıç noktasında, yani şöyle yenilenme aşamasından <laughs> olabilir. Yani bir şeyler unutulabilir eğer çok büyük bir aranızdaki engel değilse, ki zaten şu an beni izliyorsanız bu açılımı herhalde öyle aşırı da büyük yıkıcı bir engel, aldatma vesaire gibi bir durum değildir.
Ruh eşinizi çağırmak kartı geldi. Dualarınız, olumlamalarınız ve imajine etmeniz size bir araya getirmeye yardımcı olur. Evet, yani ruh eşinizi çağırma meditasyonları var. Onları yapabilirsiniz ki ben zaten ruhsal bağlantınız olduğunu da söylemiştim. Yani olabileceği net bir şekilde burada açıkçası kartlardan da hissettiğim oydu. Kırmızı işaretlere dikkat. İşaretler sizi uyarıyor. İşaretlere dikkat edin. İşaretleri göremiyor olabilirsiniz. Bakın eğer ruhsal uyanışta yani olduğunuzu bile fark etmemiş olabilirsiniz. <laughs> O yüzden benim ruhsal uyanış videom var. Onu da izleyebilirsiniz. Eğer böyle farklı değişiklikler hissediyorsanız hayatınızda bu aralar, ani ruhani değişiklikler, çok fazla uyuma ya da uyumama gibi bir uyanış videomu da izleyebilirsiniz. Tavsiye ederim. İşaretleri görmüyorsunuz. Birazcık dikkat edin dedi kartlarımız. İşaretlere dikkat edin bakalım. Yani o yokken peki sizin yani böyle hayatınızda bir işaret kartı alalım bakalım. Sizi neler bekliyor? Şu anda zaten yalnızsınız. Bakalım bakalım ne işaret verecek bize kartımız. Evet, bir tane attı bakalım. İletişim, beklediğin haberler olumlu olarak gelecek. Boğaz çakranı güçlendir, mavi taşlı kolyeler kullan ve doğru iletişim kurmaya niyet et dedi. İletişime geçebilirsiniz gerçekten ama gerçekten aranızda engeller varsa bu engelleri aşabilirsiniz. Belki de size ulaşmak istiyor ama ulaşamıyor. Siz engel koydunuz. Evet, hata yapmış olabilir, engeller olmuş olabilir ama en nihayetinde sanki ben zaten buradan aldım. Size bir ulaşma isteği var. Evet, 8 numaralı şımarıklık kartımız çıktı. Hiçbir şey israf edemezsin. İsraf etmek seni hayatının her alanında zora sokar. Bereketini ve bütünlüğünü kaybettirir. Artılarına odaklan, olgun haber, olgun kararlar al demiş. Yani gerçekten daha belki de bir şeyleri gerçeklikle görmeniz gerektiği noktası olabilir burada. Evet, hadi son defa bir de soralım. Şu anda aklınızdaki kişi size ne söylemek ister? Aklınızdaki kişi ne söylemek ister? Seni üzmekten korkuyorum, seni çok özlüyorum dedi. <laughs> Aa, vallahi gerçekten ama gerçekten Evet, benden ne yapmamı istiyorsun anlayamıyorum. Her gün her gece seni düşünüyorum, aklımdan çıkmıyorsun dedi. Evet, bence gayet de güzel söyledi. Aranızda her ne engel var bilemiyorum. Şu anda neden ayrısınız bilemiyorum ama gerçekten sizi karşı taraf çok seviyor. Buna inanın ve ona adım atmak için belki sizin de bir şeyler yapmanız gerekir. Belki de bu engel olan durum sizinle alakalı, onunla alakalı bilemiyorum ama gerçekten büyük bir sevgi var ve iletişime geçme isteği var burada. Umarım hayrınıza olacak şekilde olur. Kalbinizden ne geçiyorsa sizi en güzel şekilde bulur. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Güzel gönlünüzden öpüyorum. Sevgi paydasında kalmanız dileğiyle. Hoşça kalın.